Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hadi bakalım, haftanın son gününde yine birlikteyiz arkadaşlar. Allah sağlık verdiği sürece desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Abone olan, yorum atan, beğeni yapan arkadaşlarıma sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak e, pembe fincanımızda içtik arkadaşlar. Hem tabağımıza hem fincanımıza bakacağız. E, neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. E, çok mutlu oluyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Tabii ki e, abone olmayı düşünenler için de lütfen abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Her gün attığım düzenli videolardan otomatikman bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Fincanınızda oldukça durgun bir deniz arkadaşlar ve bu yüzeyinde, denizin yüzeyinde üstünde duran e, üçgen bir görüntü var sanki. Yani uzaktan aslında bir yelkenliği andırıyor ama e, yaklaşınca böyle dipten giden bir köpek balığının yüzgecine benziyor. Yani benim bu görselden e, anladığım, son günlerde iletişimde olduğunuz insanlardan kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu ayırt etme konusunda e, birazcık zorlandığınızı görüyorum arkadaşlar. E, yani yanlış insanları hayatınıza alıp hüsrana uğramaktan e, çok korkuyorsunuz artık. E, bu konuda sezgilerinize kulak vermenizde yarar var. E, yani hisleriniz sizi doğru yere götürecektir arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Sizi bir nehirin kenarında görüyorum. Üzerinizde ise rüzgarlarla geriye doğru e, atılmış bir pelerin var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, henüz farkında olmadığınız e, bazı güçleriniz var. Bunlar elinizden özellikle de anne tarafınızdan genetik olan e, aktarılmış bazı kaynaklar. Yani belki rüya görüyorsunuzdur. O rüyaların birebir aynısını yaşıyor olabilirsiniz. Hislerinizin kuvvetli oluşu, e, bu da genetik bir e, anneden gelen bir durum olabilir arkadaşlar. E, henüz farkında olmadığınız için e, bazı güçleriniz var. E, ama şöyle söyleyeyim, doğal olayların akışını yönetebilme kabiliyeti de veren bu enerjiyi kendinizle ilgili iki farklı konuda kullanacaksınız. Bunlardan biri okulunuzla alakalı gireceğiniz bir sınav ya da mülakat olabilir arkadaşlar. Diğeri ise ilerleyen dönemlerde aklınıza düşen e, bir kişiye kendinizi tanıtmakla ve onun kalbine girmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bu iki konuda özellikle e, bu yeteneğinizi kullanacağınıza benziyor şu an itibariyle. E, siz bir şeyleri bu kadar çok istediğiniz zaman sevgili arkadaşlarım, e, olmamasına neredeyse imkan yok.
Şimdi bu hırs ve ihtiras e, bir yere odaklandığınız zaman neler olacağını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ee, özellikle bakın hane içinde ya da haneye yakın bir yaşlınızın e, yaşı oldukça yüksek, bir süredir e, müzdarip olduğu bir rahatsızlıkla alakalı e, ben şifa bulacağını net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. E, şöyle baktığımızda bakın e, telvelerinizde adının veya soyadının ilk harfinin İ harfi olduğunu hissettiğim biri var arkadaşlar. E, şimdi bu kişiyle şu an samimi olmasanız da e, kendinizi birlikte bir işin içinde bulacaksınız. Adında ya da soyadında baş harfleri arkadaşlar. İ harfi olan yakınınız ya da tanıdığınız, şu anda aranızda pek de iyi olmasa da birdenbire e, bu kişiyle kendinizi bir işin içinde bulacaksınız. E, yalnız e, daha çok vakit e, geçirip arkadaşlığınız pekiştikçe geçmişte neden samimi olmadığınızı sorgulayacağınız bir döneme geleceksiniz. Bakın çıkan harflerin çaprazında iki tarafında birer insan olarak e, yani aralık bir kapı görüyorum. İş hayatınızda sizin için açılacak olan bir kapıyı işaret ediyor arkadaşlar. Diğer tarafınızda e, kişi için bu kapı kapanmış olacak. Ama sizler için yeni bir kapı açılmış olacak arkadaşlar. Fakat bu her iki tarafın da isteğiyle ola, olabilecek olan bir şey. E, siz şu anda harika durumdasınız. E, moraliniz yüksekse harika durumdasınız arkadaşlar. Moraliniz ne olursa olsun hep yerinde olsun sevgili arkadaşlarım. E, ve düşünüyorsunuz bazen, evet eşinizin benzerinizin olmadığını düşünüyorsunuz. Ama e, lütfen bunu asla unutmayın. E, gülümsemenizi yüzünüzden asla eksik etmeyin. Her ne olursa olsun. Her şeye karşı gülün arkadaşlar. Bir asılsız haber, e, yani bir dedikodu, bir iftira, bir haksızlık. E, yalnız çok araştırmadan sanki inanacak mısınız gibi duruyor arkadaşlar. Çok böyle üstünde durmayacaksınız. O söyleyen kişiye de demek ki güveniyorsunuz ki o kişi bunu söylediği zaman aa tamam doğrudur, kesin öyledir diyeceksiniz ama aslı astarı yok arkadaşlar. Kesinlikle yalan. E, doğru olmayan bir haberden bahsediyorum aslında. E, yalnız bakın e, iki bin yirmi bir yılı sağanak yağış yağıyor üstünüze, yağmur yağıyor arkadaşlar. Bereket ve bolluk yılı olacak. Her iş son derece yolunda gidecek hayatınızda. E, sağanak halinde yağan bu yağmur, bolluğun ve bereketin bu yıl sizi daha fazla e, sizin hanenizden, sizin üzerinizden geçeceği gösteriyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Çok kısa bir, yani bir hafta on günü var ya da yok, e, güzel bir haberiniz var. E, bu habere sevinmemek elde değil. Çünkü e, sizin oldukça güzel haberlere ihtiyacınız var diye düşünüyorum. E, bakın, beklenen şeyin gerçekleşmeyeceğini bile bile hala o konunun üstüne gitme, E, sizin inatçı tavrınızdan kaynaklandığını düşünüyorum arkadaşlar. E, kocaman bir sıfır sayısı çıkmış. E, sıfıra sıfır elde var sıfır diyor yani arkadaşlar. E, ama siz oldurmaya çalışıyorsunuz. Yani oldurmaya çalışırken de e, önünüze gelen her şeyi yıkıp deviriyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra geriye döndüğünüzde kocaman bir enkaz bulacaksınız. Olmuyorsa olduğu yerde bırakın. Sizin için eminim güzel, daha güzel kapılar vardır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. E, dürüst bir insan olduğunuzu etrafınızda siz de biliyorsunuz zaten. Bunun karşılığını da zengin olarak e, alacağınız anlamına geliyor. iki bin yirmi bir yılı ne olursa olsun, e, kim ne derse desin bence hepimizin yılı olacak arkadaşlar. E, hastalıktan bahsetmek istemiyorum. Kimsenin moralini bozmak istemiyorum. E, o olacak ama e, hepimiz için daha mutlu zamanlar olacak. Ülkemiz için, ülkeler için daha mutlu zamanlar olacak sevgili arkadaşlarım. E, şöyle söyleyeyim, lükse çok aşırı para harcadığınızı görüyorum. Yani bir marka ayakkabı ya da marka bir ceket ya da bir makyaj malzemesi. Kendinize önem veriyorsunuz, değer veriyorsunuz. Tabii ki bunu yetecek kadar da para kazanıyorsanız hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. E, ama bunun sonradan acısı çıkmasın, dikkat edin sevgili arkadaşlarım. E, sonucu sizin için çok iyi olacak bir yolculuğa çıkmışsınız. Sanki bir postacı kapınıza geliyor, bir zarf bırakıyor arkadaşlar. E, bu zarfla birlikte siz bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu yolculuk sizin için sonucu çok güzel olan bir yolculuk olacak. Özellikle ocağın ilk haftası gibi bu yolculuk görünüyor arkadaşlar. Ee, inşallah güzel bir haber için gidiyorsunuzdur. Ee, güzel şeyleri başarmak için gidiyorsunuzdur. Yolunuzda ocağın ilk haftası gibi açık görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ee, şimdi e, şöyle söyleyeyim, bir rahatlama var içinizde. Ne olursa olsun böyle e, hani hep böyle moralimiz yüksek olur ya, ne olursa olsun. Yaşadıklarımızdan sonra, sıkıntılarımızdan sonra siz de bir gün bunlardan kurtulacağınızı biliyorsunuz zaten sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında e, güzel hayırlı yolculuklarınız var. E, bunlarla birlikte sevgili arkadaşlarım, e, faldaki görülme yeri, duruş şekli çok önemlidir, çok mühimdir. E, yoruma biraz açıktır aslında. Burada kocaman bir çarık çıktı. E, şöyle söyleyeyim, düz bir çizgide giderken nedense yolunuz hafif böyle bir e, yam, yamulmuş arkadaşlar. Yani siz bir yolunuzu ya şaşırmışsınız e, ya da o yola giderken vazgeçip geriye döneceksiniz. E, bu şaşırmışlık e, çok iyi düşünmeden o yola çıktığınızı gösteriyor. E, ve o yolculuk sırasınca e, çok iyi düşünerek o yoldan döneceğinizi ifade ediyor arkadaşlar. Artık bu yol gittiğiniz aşk yolu mudur, sevgi yolu mudur bilmiyorum. E, çok iyi düşündüğünüz zaman acaba mı dediğiniz noktada bir dönüşünüz var görünüyor şu an itibariyle. <clears throat> Şöyle baktığımızda aslına bakarsanız e, sanki üç kişi kafa kafaya vermiş bir şey konuşuyor. Yani bu kafa kafaya verdiğiniz konuşma e, A harfli olan bir kişiyle alakalı olduğu net arkadaşlar. Kocaman bir A harfi çıkmış. E, bu A harfinde artık e, sizi ilgilendiren her ne varsa, her ne konu varsa bu üç kişi baş başa vermiş bu A harfli olan kişiyi çekiştiriyor. E, sonucu mu? Sonucu hiçbir şey arkadaşlar. Siz o kişiye gidip açık açık söylemediğiniz sürece o kişi e, sizin ne konuştuğunuzu tabii ki bilemeyecek. Bilemeyecek, ne düşündüğünüzü bilemeyecek. E, yine sizin yanınızda e, gelecek, dolaşacak, konuşacak. E, ama önemli olan e, düşüncelerinizi o kişiye, yanlışlarını ya da doğrularını açık bir şekilde dile getirmeniz. Şu an itibariyle zaten onun için her şey güllük gülistanlık gibi duruyor. E, bir pazar poşeti tam elinizde ama o kadar ağır ki. E, sanki böyle kolunuz ağırmış da böyle dinleniyor musunuz? Dinlene dinlene gidiyor musunuz gibi arkadaşlar. E, ben şöyle söyleyeyim, bu pazar poşetinin içinde sizin birikmiş borçlarınız, birikmiş faturalarınız e, ya da nasıl geçineceğim derdiniz olan bütün sıkıntılarınız o poşetin içinde. E, dinlene dinlene gidiyorsunuz ki siz zaten bu borçlarınızı ara vere vere ödeyeceksiniz arkadaşlar. Hepsini bir anda ödemenizin imkanı yok. Bir ay birini, bir ay birini, öbürkü ay birini. Yani bunu yavaş yavaş dinlene dinlene gitmeniz aslında bunu ifade ediyor sevgili arkadaşlarım. E, çünkü böyle pat diye olabilecek olan bir şey değil. Yani gökten zembille para inmediğine göre e, şu anda siz e, buna yetecek parayı kazandığınıza göre e, hepsi demek ki sırayla ve zamanı geldiğinde ödenecek sevgili arkadaşlarım. Yani o yüzden hiç böyle e, baştan kendinizi boşu boşuna sıkmayın derim sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız. Burada bir aşk üçgeni. Fakat şöyle söyleyeyim, domuz burunlu bir erkek. Yani şöyle burnu hafif yukarı kalkık ve burun delikleri büyük bir erkek arkadaşlar. Ee, ve sizin etrafınızda hiç de sevmezsiniz böyle o tipte insanları. Yani tarzınız değil arkadaşlar. Ee, yalnız şöyle söyleyeyim. Yani bu kişi diyor ki hani olsa da olur, olmasa da olur zaten diyor da o ayrı bir konu. Onu geçmek istiyorum. Çünkü sizin için çok da bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, hanenizin içindeki bu aşk üçgeni E, yani aslına bakarsanız büyük bir sıkıntı. Bunu neden söylüyorum? E, ya sevgiliniz varken birisine aşık oldunuz ya da karşı tarafın sevgilisi varken siz aşık oldunuz ya da karşı taraf sizin sevgiliniz olduğunu bile bile size aşık olmuş. Böyle bir aşk üçgeni. Herkes her şeyin farkında. Herkes her şeyi biliyor. Aşk üçgeni dediğim bu. E, sanki bu iki erkek birbirine bir rekabete girecek arkadaşlar. Yani siz paylaşılamayan bence kişi olacaksınız. E, ama bu da çok kötü bir şey. E, çünkü birlikte olduğunuz kişi e, sizden şüphelenebilir. Kavgalar büyüyebilir, tartışmalar olabilir. Ee, ve birisini tercih etmek zorunda olurken her ikisini de kaybedebilirsiniz. Yani bu süreç aslında tehlikeli bir süreç sevgili bayan takipçilerim. Böyle bir durumdaysanız eğer her konuda dikkatli olmanızda fayda var. Ee, zaten hayatınızda birisi varsa bu kişinin size e, bir şey duyması bile anormal bir şey aslına bakarsanız. Ee, yani çok iyi düşünmeniz lazım. İlişkilerinizde özellikle bu dönemde çok iyi düşünmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.